Merhaba arkadaşlar. Şimdi size UEFA 2024 maçlarını nasıl izleyebileceğinizi göstereceğiz. Öncelikle biz TRT'nin verdiği frekanslara girdiğimiz zaman bize güncelleştir butonu vermedi ve Cl ayar modül ayarlarını yapmamız gerekiyordu ama nasıl yapacağımızı bilmiyorduk. Biz de şöyle bir çözüm keşfettik. Uydu ayarlarına giriyoruz. Bu bizim yeni eklediğimiz. Bu da normalde televizyonumuzun olan frekansı. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. TürkSat'ı seçmiyorsunuz burada. Burada en aşağıya gidip diğer ikiyi seçeceksiniz. Ya da diğer bir, fark etmiyor. Normalde buraya tıkladığınız zaman işte buradan da yapabilirsiniz. Ama ben size şuradan göstereceğim daha açıklayıcı olması için. Transponder düzenle kısmına geliyorsunuz. Diğer iki. Burada gördüğünüz üzere hiçbir frekans yok. Buradan artıya basıyoruz ve TRT'nin bize vermiş olduğu değerleri giriyoruz. 11, 79, 4. Giriş yapa basıyoruz. Sonra buradan da 30.000'e basıyoruz. Giriş. Bakın burada sinyal gücü aldı. Sizde de alması gerekiyor. Ekleye basıyoruz. Sonra geri çıkıyoruz tekrardan. Manuel ayarlamaya geliyoruz. Buradan uydu. Diğer ikiyi seçiyoruz. Az önce ayarını yaptığımız şeye. Ve ekleye basıyoruz. Burası bir süre sürüyor. Kolay gelince basacağım.
Başlattım. Başlattım.
Tamamdır. Buradan tamamlandıya basıyoruz. Şimdi kanallara geri dönüyorum. Exit'e basıp. Burada sadece TRT kanalları var. Ama maçı da sorunsuz bir şekilde izleyebilirsiniz. Ama geriye kalan bütün kanallar gitmiş oldu. O yüzden bunu yaparken öbür uydu ayarlarınızı bozmadan yeni bir uydu eklemeniz daha sağlıklı olacaktır.
Sonra düzeltmiş.